Sizlerden bir kişiye yeni setteki Phantom'ı alıyorum arkadaşlar. Yapmanız gerekenler kanala abone olup videoyu beğenmek, yorum atmak, bildirimleri de açarsanız mükemmel olur. Birkaç gün içinde kazanan belli olur, haberiniz olsun. Güzel bir yorum atmayı unutmayın. Yorumunuza yanıt atacağım. Yanıt attığım kişiyle de iletişime geçeceğiz. Haberiniz olsun.
Kanka 4 de bura anası.
Kalıp geliyorum. Beni buraya amına. Hay
anasını satayım ya. Ya burada
Sağ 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 duvar üstü.
Aldım beyler, aldım.
Heaven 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 heaven. Hani hookah var. Üçü de hookah.
Yaralı.
Yok kanka, yok orası.
Hadi beyler, hadi la artık la. Heh, helal
Sen nereye bakıyorsun Allah aşkına? Wall mu arıyorsun kanka hamamda?
Kanka Ram'ı arıyorum, adam dönmüş olabilir ya şuraya amına. Kanka adam hamamdan gelsin sikecek amına koyayım ya.
Kardeşim koya koya bitirdi ya, bir tane bırakmadı. Kaptan Bozdu serisinin yepyeni bir videosuna daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugüne yine gelen Helezon setiyle İstanbul sunucusunda rekabetçi gireceğiz. Sizler de setleri, skinleri S2GEP'inden hızlı, güvenilir bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. İşte sizlere nasıl alacağınızı göstereyim. S2GEP'in sitesine girdikten sonra karşınızda böyle bir ana menü var. Buradan Valorant'a tıklayabilirsiniz. Valorant Points TR dediğiniz zaman Türkiye'de kullanılan VP'ler önünüze geliyor. Burada istediğiniz kardeşim 11.000, 5350 vesaire vesaire bütün VP'lerden istediğiniz kadar alabilirsiniz. Hemen biz bir 5350 ekleyelim. Bir de yanına 2000 VP ekledik ve tamamdır bizim işimiz hocam. Sepete geçelim. Totalde 1660 lira tuttu. 69 TL'de indirim almışız. Tertemiz. Alışverişi tamamla. Siparişimiz bakalım kaç saniyede kaç dakika içinde mailimize gelecek bakalım hemen. Evet, bana bildirim geldi. Ürünlerimiz teslim edildi. Şöyle iki tane. Baba al bunu. Tık, yapıştır buraya bakayım. Hemen diğer VP'mizi de alalım. Bunu da alalım moruk. Bunu da yapıştırdık. Hadi hanemize hayırlı olsun. Şu an evet mükemmel. Mükemmel, mükemmel. Evet, şu an oyun bug'da olduğu için bir yeniden başlatmam lazım. Koleksiyonumda bir bok gözüküyor mu? Evet. Oyun bug'a girmiş, mükemmel. Baştan başlıyoruz oyunu. Bile bile düştüm, anasını satayım. Bunun ismi artık Ragıp arkadaşlar.
Kanımıza girdin dümmük.
Gene çok pahalı bir set arkadaşlar. 1700 lira. Kardeşim 1700 lira herhalde Riot tarafına ucuz bir para gibi geliyor. Bir haftalık mutfak alışverişini yapan insanlar var, öyle diyeyim yani size. Kardeşim Allah'tan reva mı bu paralar ha? Oğlum hiç mi acımıyorsunuz bu fiyatları bu setlere biçerken? Bir iki maça immo 2 olacağız. İnşallah bu maçta kazanalım. Haydar haydar haydar. Ali. Benim Neon Gameplay ile Label C5'in şarkı yapma anlayışı çok aynı. Takılıyoruz ikimiz de. Ben baki alıyorum, takılıyorum, koşuyorum, koşuyorum, adam vuruyorum. O da iki diyor. Eyvah eyvah, karşıda şimdi bir diamond var. Bu diamond var ya, biz ikinciyi atmayacak bir tane attık. A short mu koşuyor? Nasıl taktik oğlum bu adam? C'yi smoke'larını atıp A girdiler. Gece tryhard'ı.
Flash'ım var. 3 2 1.
Ör değil baba adam 3-2-1 ile girdim de.
Enti enti beyler. Moral bozmak yok.
Aynen öyle kardeşim, moral bozmayın.
Bak şimdi bıçağı bir sefer geç açacağım. Bekleyecek o.
Ne yapacaksın? Açacaksın. Diller gitmiş. Diller böyle lalalala olmuş. Saat de olmuş arkadaşlar 2. Vallahi tam ırzı kırık saatlerdeyiz.
Oha şaka gibi ya.
Hayır.
Beklemiş.
Aa, ne?
Sen nasıl yedin onu?
Bana vurdu ne alaka?
Amına koyayım, bana da vuruyor. Bu girdi.
Lan oğlum silahı kullanamadan öleceğiz, Allah kahretmesin
Duyuyor.
Windows'umu alsana, TP at.
ya.
Kanka bunlar turnuvaya mı hazırlanıyor?
Double'da smoke.
Bu nasıl bir oyun ya?
Ne yapıyor lan bunlar?
Ne yapalım?
C C C C C gelsenize gelsenize. Double'da girer.
Kanka fake olabilir mi? Aa bak beklemiş.
Evet, fake yedik.
Double'da girer.
Reload.
Biliyorum kanka o çocuğun orada olduğunu var ya. Trap'i kırıp yakalasana ne olsa. Yakalasana trap'i kırıp. Ne onu ya Phoenix.
Adam oturdu taradı, 2 tane kill aldı ya.
Oğlum iki short var hala da.
İnanılmaz.
Kanka garip oynuyorlar. Zaten az önceki elden anlaşıldı. 30 saniye kadar burada beklediler ya.
Evet. Ragıp. Ragıp oğlum bizi tecavüz ediyorlar.
Saldır.
Size müstakak.
Mitte Bey. Has baksana.
İnanılmaz, inanılmaz oynayışlara bak.
Çok belli.
Son 10 saniye daha plant bile alınmadı. Beşimi atsak kanka olmayacak gibi golü geldi.
Ya kanka ölürseniz tabi olmaz kanka ya. Almışsınız entry, bir tane adam alıp vuramıyorsunuz ya. Her round entry veriyorsun ISO ya. 5 roundun 3'ünde entry verdin ya.
120 Sova, 120 Phoenix. Hadi oğlum bak bu lazım round hadi.
Girdi.
Abi. Tabii can oğlum. Aa, aa. Şaka mısınız beyler? Helal oğlum.
4 olduğunu saydı veriyorsunuz ya.
Oğlum İsa sen de artık entry verme la. Nasıl bu kadar eşit olamaz ya takımlar?
Başak.
Kanka baksana adamlar nasıl oynuyor.
Yanıyorum, gelemedim.
Ah.
Kanka birinde bir şey yoksa ben bir şey bilmiyorum ya.
Ih ih oğlum, ih oğlum. Sıfırlık da bir maç değil gibi ya beyler he.
No.
Geç sen.
Round start veriyor, bizden bir kişi düşüyor hemen.
Top büyük ihtimal.
Yok olabilir ya.
Değil mi? Lurk lurk çöz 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 çöz.
Burada kanka ne yapıyor burada ya?
Hadi lan ilk el lan.
Kanka OP'yi alır mı?
İlk el be. Lan çek şu sumo kardeşim be. İşte bu be.
Kayo kanka niye bıçağı kırmıyorsun Kayo?
<laughs> Kimit. Lan. Lan oğlum ölme. Oğlum hadi sık tara lan. Niye bırakıyorsunuz? Oğlum beyler bizde de bir kötülük var gibi he. Yaklaşık bir 10-15 saniye geçti ve bize hala enter vermedik.
İnanılmaz abi ya.
Bakma kör attım.
Allah kahretmesin, patladıktan sonra söylüyor. İki kişi oyun oynatıyorsunuz bize be beyler. Bir onluk da bir maç değil bence ya bu maç, ne diyorsunuz? Helal oğlum. Oha, ISO entry aldı. Fahre'den haber geldi. ISO öldü. Daha bomba kurmadan gene el alıyorlar bak. Neredeler oğlum bunlar? Hadi beyler hadi aldık lan. Oğlum hadi lan 10'a 2'den comeback lan yaparız lan valla.
Kanka bir de çıkalım. Sonra A döndürelim.
Kanka Phoenix A'da oynarsa açılır ha.
Birisi baksın. Var. Benim.
Chamber push attı.
Diyecek.
Ne yapıyorsun?
2 var 2 var, girme oraya girme.
3 2 tane daha. Ananı satayım. Oğlum bakıp vurmadı lan lavuk. Ya. O ne oğlum, ne gördün de ne tarıyor?
Sonra benim şey
Heaven, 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 heaven.
Kanka benim şu outlaw çözsene Neon ya.
Kardeşim yarını yok gibi tarıyor ya. Adam smoke tarıyor, hep kill oluyor ya.
Beklesene.
Oğlum ne güzel la bunlar. <laughs> Smoke'tan vuruyorlar pası. Bak bak timinglere bak.
Ya bu nasıl bir timing ya?
Heaven.
ISO.
Short kanka.
Al ağzına kardeşim.
Kanka
Helal, let's go beyler hadi. Oğlum.
iki arka pushladı.
Görmüyorum orada.
Silah alacaklar. Geldi arka.
Smoke'um yok şu an.
İki arka var beyler. 100, 107 chamber.
Çıktı set.
Abi adamlar inanılmaz.
Oğlum nasıl veriyoruz ama işte bunu ya. Ekolü verdik ya.
Yok ben de bilmiyorum.
Short var. Yukarıda. Let's go lan, hadi lan. Hadi lan beyler belki. Oğlum ümitlendirmeyin lan beni bak, kazanıp kazanıp. Eko veriyoruz sonra kaybediyoruz ama.
Short var. Geri döndü short side short.
3 3 4 lan Muran, ne oluyor ama? Ananı bacını satayım, ne oluyor oğlum?
Kanka oraya giremez.
Adamların hepsi sağda oğlum, şaka gibi lan.
Koşacak bunlar.
Aha o da bastı, ne oluyor oğlum? Long lan. Sakin lan. Lan sakin. Hadi lan oğlum.
Kanka İso çok kötüsün ya. Rezalet herif seni. Her round entry verdim. Kötü.
Yani ben bu takıma gerekeni yaptığımı düşünüyorum. Ah be takım.